Bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dede Korkut hikayelerinden alınmıştır. Şimdi Pay Püre Bey demiş. Burada Oğuz Beylerinden bahsediyor. Dede Korkut hikayeleri de Oğuzların kendileriyle ve diğer Türk boylarıyla ya da gayrimüslimlerle olan mücadelesini anlatıyor. Dolayısıyla Dede Korkut hikayesinden alınmış olabilir. Şöyle baktığımız zaman mensur ve manzum, yani şiir şeklinde olan kısımlar ve düz yazı şeklinde olan parçalar var. Doğrudur. Türk toplumunun gelenekleriyle ilgili bilgi içermektedir. Dede Korkut hikayelerinde bu vardır. Dönemin dil özellikleri yansıtmaktadır. Evet, bunu da görüyoruz. Kahraman anlatıcının bakış açısı vardır. Hayır, gözlemci bakış açısı bulunmaktadır. Bu yüzden E seçeneği söylenemez. Doğru cevap E şıkkıdır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Olaya dayalı anlatım. Evet, Bamsı Beyrek'in birini öldürmesinden ve babasının işte ad almasından bahsediyor. Bundan bahsedilmiş. Kişi var, Bamsı Beyrek görüyoruz. İşte Bay Piri'yi görüyoruz. Yer mevcut, Gürcistan sınırı. Zamandan da yine bahsedilmiş ama bilinç akışı tekniği burada kullanılan bir teknik değildir. Özellikle 1900'lü yıllardan sonra, yani 1940'lı yıllardan sonra kullanılan tekniklerden bir tanesidir. Bu yüzden bu parçada bilinç akışı tekniği yoktur. Doğru cevap E seçeneği. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir halk hikayesinden alınmıştır. Hem mensur hem de manzum parçalar var. Bunu söyleyebiliriz. Manzum ve mensur parçalar içermiş. Evet. Ait olduğu dönemin dil özelliklerini yansıtıyor. Evet. Hz. Ali'nin kahramanlıklarını anlatıyor. Olağanüstü olaylar vardır. Ama aşk ve kahraman teması işlenmiştir. Aşk ve kavuşamama teması işlenmiştir. Burada bir kahramanlık teması vardır. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır.